Herkese merhabalar arkadaşlar. Size şöyle çok güzel bir içecekle geldim. Genellikle yazın böyle soğuk içecekler artık başladık. Ben de çekip size göstermek istedim. Pratik, rahat bir şekilde evinize yapabileceğiniz bir içecek. İlk olarak sunum yapacağımız bardağımızı alıyoruz. Direkt onun içerisine yapıyoruz. Hemen şöyle herhangi bir dondurmayı arkadaşlar alıyoruz. 3 yemek kaşığı olacak şekilde. Ben her bir aromadan farklı bir dondurma alacağım. Şöyle kabımın içerisine bırakıyorum. Son bir kaşık daha almam lazım. Onu da limonlu olarak alıyorum. Ekledikten sonra hemen getiriyoruz. Bardağımızın biraz çeyreği olacak şekilde sıcak suyumun üzerine ekliyorum. Hemen bardağımın ölçüsünü göstereceğim. Bu kadar arkadaşlar suyumuz. Bardağımızın alt kısmında dondurmamızı eritene kadar içerisinde bunu karıştırıyoruz. Sıcak kaynamış suyumuzu ekliyoruz. İyice bir şekilde dondurmalarımızı içerisinde eritiyoruz. Dondurma soğuk, su sıcak olunca çok çabuk hemen erimeye dönüyor. İyice bir şöyle hepsi eriyene kadar şöyle yakından da göstereyim. Kaşığımla çeviriyorum. Kıvamlı olana kadar. Şöyle biraz tortuları kaldı. Onları da eritmem lazım. Şöyle göstereyim. İçeceğimiz şöyle eridikten sonra içerisine şöyle yarım su bardağı kadar olacak şekilde sütümüzü ekliyoruz. Biraz dibinde kaldı. O bardağın ölçüsüne göre değişiyor ölçü kısmını. Tekrar aynı şekilde iyice bir karıştırıyorum. Sütümü ekledikten sonra daha sonra kaşığımı hemen çıkarıyorum. Buzlarımı atıyorum. Ben çok fazla buz kullanamıyorum arkadaşlar. Boğazlarım yara olduğu için o yüzden buzumu 3 adet aldım. Hemen şöyle bir pipetimizin içerisine de granüllü kahvemi alıyorum. Şöyle 2, 3 ya da 2,5 olsun. Biraz acılı bu. Granül kahvemi alıyorum. İçerisine kaynamış suyumu ekliyorum. Çok fazla değil. Az olacak kadar biraz ekleyelim. Köpüğünü hemen karıştıracağız. Bir güzel kapağını kapatıyoruz. Köpürene kadar çeviriyoruz. Tabii bir yandan da elimiz yanıyor. <laughs> Bezle tutacağım çünkü kaynamış su arkadaşlar, fazla tutamıyorum pipeti. İyice bir köpük olana kadar, şöyle köpürene kadar çeviriyoruz.
Bu kısmı en zevkli kısmı bu kısım. Ben bu kısmını çok <laughs> seviyorum. Güzel bir şekilde. İsterseniz de mikserle falan da karıştırıp köpürtebilirsiniz. Eğer pipetle uğraşamam ben derseniz de pet şişeyle. Şöyle göstereyim. Köpürdü. Hemen bardağımın üzerine getirip dökeceğim. Köpüğünü alacağım. Pardon, biraz daha çalkalamam lazım. İstediğim köpüğü tam elde edemedim. İyice tam köpürmesini istiyorum. Evet. Şimdi dökelim. Şöyle pipetimi de büküyorum ki köpük kısmını tam gelsin diye. Evet. Şöyle getiriyoruz ve hazırlanmış oldu. Arkadaşlar mutlaka deneyin. Böyle soğuk içecekleri seven arkadaşım varsa dondurma ile birlikte şöyle granüllü kahvenizi rahat güzel bir şekilde içebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.